Musa aleyhisselam ne diyor? Taha suresinde. Ya Rabbi, benden razı olasın diye sana acele geldim. Hayırda yarışın, hayırda acele edin. Halk arasında bir tabir vardır bilirsiniz, evlenecek insanlar için söylerler. Evlilikte, hayır işlerinde acele etmek lazım. Çünkü araya fitne girer. Namazda acele etmezsen, ibadette acele etmezsen şeytan araya fitne sokuşturur. O işi sokar, bu işi sokar, o eğlenceyi sokar, bir bakarsın aa ikindi mi geçti? Ama namaz senin namusun. Namusunu kazaya bırakamazsın. Senin ana yaratılış gayen bu. Bu ibadeti aradan bir çıkar, bunu bir yap. Ondan sonra ne iş, ne işin varsa dünya işi, onu halledersin. Önce bunu yapman gerek ama. Bunu yapmalısın. Allah'ın ibadetlerine, kurallarına ne kadar değer veriyorsan Allah da sana o kadar değer veriyor. Bunu unutma. Değer vermiyorsan, insanların nazarına değer veriyorsan, Allah'ın nazarına, Allah'ın sana bakışını unutmuşsun. İnsanların nazarına değer veriyorsun. İnsanların bakışı senin için çok daha önemli. Ya insan, insan kaypaktır. İnsan menfaatine uymayan bir dakikada seni satar. Bak, Muhammed Şaravi Hazretleri'nin bir sözü var. O sözü buraya getirdim. İnsanlar tek bir kötü davranışınızla tüm güzel geçmişi siler. Bir insanla yirmi yıllık bir geçmişin var. Bir yanlışın oldu, bir hata ettin. Tek bir kötü hamlen oldu ona karşı. yirmi yıllık geçmişi tek kalemle siler. O kötü bir adam der. Ulan yirmi senedir bizim aramız çok iyiydi. yirmi sene senin en klas dostundum, en yakın arkadaşındım. Çok güzeldik. Tek bir kötü hareketinizle insanlar bütün geçmişi siler. Devam ediyor İmam Şaravi. Allah ise bir tövbenizle tüm kötü geçmişinizi siler. İnsan, Allah. Tek bir tövbenle kirli bir geçmişin var. yirmi yıllık kirli bir geçmiş. Berbat bir yaşam tarzı. Zina sende, içki kumar sende, faiz sende, yalan gıybet sende. Her şey sende. yirmi yıllık pis bir yaşam. Tek bir tövbenle Allah geçmişini siler. Şimdi sen seni bir dakikada satabilecek olan insanların rızası için kırk tane takla atıyorsun. Seni her türlü pislikten bir anda çekip çıkartan Allah için hiçbir rıza gözetmiyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Böyle bir zeka seviyesi düşük yaşam olabilir mi? Vallahi insanlar o kadar fazla günah işliyorlar ki zeka seviyeleri tabii günahla orantılıdır. İmam Gazali diyor ki kul bir günah işlediği zaman Allah onun aklından bir tanesini alır. Gazali'ye göre akıl parça parçadır. Aklı ne miktardaysa bir tanesini çeker alır. İşlediği her günahtan bir akıl gider. Ve günahlar peşi peşine geldikçe akıl seviyesi zayıflar. İslam alimleri diyor ki AKIL iki türlüdür. Bir, yaratılıştan Allah'ın verdiği akıl. İki, çalışmayla elde edilen akıl.
Yaratılıştan verdiği herkeste vardır. Kimisine çok verir, kimisine az verir. Tıpkı bazısına çok mal ve zenginlik verdiği, bazısına az mal ve zenginlik verdiği gibi. Tıpkı bazısına çok güzel bir suret verdiği, bazısına az güzel bir suret verdiği gibi. Akıl da böyledir. Allah bazısına çok verir, bazısına az verir. Şimdi az verdiği, aklı az verdiği kul çok çalışır, gayret gösterir. Sonradan elde edilmiş aklını yükseltir. Keskin bir zekaya sahip olur, hatta alim bile olabilir. Çok verdiği, yaratılıştan itibaren çok verdiği, çok akıl verdiği adam günah işlemekte standart bir sabitliği vardır. İstikrarlıdır. Günahta istikrarlı. Allah onun çok verdiği aklını o sermaye gittikçe azaltır. Devamlı aşağı düşürür. Ve zeka seviyesi minimuma, en aşağı iner. O adamdan çok anormal şeyler görürsün. Çok anormal hareketler görürsün. En sonunda kendine zarar verir, etrafındaki insanlara zarar verir. Bakarsın on tane köpeği öldürmüş, bahçesine gömmüş. Bir insan haline gelir. Köpeklerle ne sorun var senin ya? Hayvanları niye öldürüyorsun ki? Seni ısırdı mı bu bir şey? Malına zarar mı verdi? Yok. Ses çıkartıyor. Benim mahallemde ses çıkartıyor. Ara belediyeyi, bayılsınlar. Ormana götürsünler. Niye öldürüyorsun? Şu caniliğe bak. Seri katil. Türkiye'nin seri katili. Köpek katili. on tane köpeği almış, öldürmüş, bahçesine gömmüş. Yakında haber ya da Hollywood bunu film bile yapabilir. Köpek seri katili. Türkiye'de, dünyada ilk köpek seri katili. Bahçeye gömmüş bütün köpekleri. Öyle günah, günahta öyle istikrarlı oluyor ki insanların bazıları. Anormal işler işleyebiliyor. Anormal işler. Allah bu insanlara zeka versin. Bu sapkınlıktan, bu fikriyatlardan Rabbim onları kurtarsın. Şeytan neden Allah'ın huzurundan kovuldu? Hayır işinde acele etmediği için kovuldu. Sana, ben sana secde emri vermişken seni secde etmekten alıkoyan neydi ey iblis? Secde emri verdiği anda hepsi aceleyle, bütün ruhlar ve bütün melekler aceleyle hemen secde ettiler. Kalite burada. Bütün insanların ruhları ve bütün meleklerin ruhları hemen acele. Dur biraz bekleyelim bakalım kim ediyor kim etmiyor. Hayır, böyle demediler. Hepsi bir anda secdeye gittiler. İblis ben bir bakayım dedi. Ben bir bakayım dedim mi zokayı yuttun. O nefsin, o kibrin bir an tereddüt ettiğin için, duraksadığın için o anlı secdeye götürtmez. İzin vermez. Acele etmedi ve kaybetti. Evlilikte acele etmedi. Dur bir iki sene nişanlı kalsınlar dedi. Bozuldu. Bir iki sene nişanlı olur mu? Yapabildiğin kadar bu işi aceleye getir. Hızlı yapacaksın bu işi. Anlaştılar mı? Anlaştılar. Yaşayabileceklerini düşünüyorlar mı? Düşünüyorlar. Tamam. Beş altı ayda postala bunları. Gönder. Yuvalarını kursunlar. Yok bir iki üç sene takılalım, bir birbirimizi tanıyalım. iki üç sene takılmak mı? Devamlı surette yakınlaşacaksın, konuşacaksın. Şehvetin devamlı birbirine karşı şehvetin gittikçe artacak. Ve dayanmak miktarı daha zorlaşacak. Çünkü iki taraf da birbirini seviyor. Bir an evvel kavuşmaları lazım bunların. Ateş ve barut arkadaş olabilir mi?
Ben arkadaş, seninle arkadaş olarak kalmak istiyorum. Necla. Ya oğlum, ateş ve barut yan yana gelmişler. El vuruşma oynuyorlar. Ateş ve barut. Olur mu? Böyle bir şey olur mu? Ve patlamıyor. Ortada bir ateş olmuyor. Yani patlama oluşmuyor. Böyle bir şey olabilir. Ateş ve barut. Erkek ve kadın. Erkek, barut, kadın, ateş. Bunlar yan yana geldi mi iş bitti. İş bitti. Yok benim bu kadar ilmim var, ben kendimi korurum. Böyle bir şey yok. Uzak duracaksın. O, o mesafe yakınlaşmayacak. Hep mesafe duracak. Açık olacaksın. Yakınlaştığın anda patlarsın. İki tarafta ben kendimi tutarım, ben kendime sahip olurum diyemez. Böyle bir şey. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Sizden kimse ben zina etmem demesin. Ben Allah'ın izniyle zinadan kaçarım desin. Etmem demeyecek. Öyle bir duruma gelirsin ki düşersin. Ama o duruma getirmemek için Allah'ın izniyle ben kaçarım diyebilirsin. Ama zina etmem demeyeceksin diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu işin yöntemi bu. Allah Teala hepimizi korusun kardeşler. Amin.